Ana tuvalet nerede? İşte orada kızım. Tamam ana. Ana yok.
Kızım orada işte, baksana.
Orada canım. Dur ben seni götüreyim gel.
Kız, canım, kanım. Kız, bu Zeliha bana gıcıklık olsun diye mi bu avratın çocuklarını seviyor nedir? Yürü kız.
Ay ay. Tövbe estağfurullah.
Bak canım, bu tuvalet. Hı? Önce kapağını kaldırıyorsun. Sonra buraya oturuyorsun. Yapıyorsun. Sonra da buna basıyorsun. Böyle foşur foşur su akıyor.
Hii, otomatik.
Hı hı, otomatik. Yerim seni.
Ee, hazır mı çaylar?
Hazırdır abim, getireyim hemen.
Bekir.
Ana o suyu nereden doldurdun?
Kuyudan. Ya nereden dolduracağım? Musluktan doldurdum elbet.
Niye kızıyorsun ki ana? Gelir gelmez hepinizde bir sinir.
Anam. Buradaki musluktan sular içilmiyor ana.
Ya nereden içiliyor?
Alıyoruz ana.
Ha. Nereden alıyoruz?
Anam buradaki sular temiz değil. Bakkaldan alıyoruz suyu.
Parayla.
Parayla ana, parayla.
Hoş gele, evim yıkılır. Suyu da parayla alacaksak. Vay geldi halimize. Başkalarının haramlığına sebep. Yerimi yurdumu bıraktırıp getirdiniz ya beni buraya. Her fırsatta da üstümüze çıkıyorlar.
Ne diyeyim ben size?
Hadi sofraya. Al kızım.
Cennet abla gelsene.
Ben bir lavine bakayım.
Abla bastım yine su geldi. Bastım yine su geldi. Ne güzel ya.
Hiç güzel değil. Duymadın mı? Su parana parana. Haram etmez suyu.
Cennet abla gel. Gel ablam.